Kadıköy'deki Haydarpaşa Garı kazılarında sürdürülen çalışmalarda peronların altında mermer tabanlı tek apsisli bir kilise tespit edildi. Haydarpaşa Arkeolojik Kazısı Baş Arkeoloğu Mehmet Ali Polat, yeni keşiflerle ilgili olarak Kalkedon'un tarihine ışık tutması açısından çok önemli bir noktada olduğunu kaydetti.
Kadıköy'deki Haydarpaşa Garı kazılarında sürdürülen çalışmalarda peronların altında mermer tabanlı, tek apsisli bir kilise tespit edildi. Haydarpaşa Arkeolojik Kazısı Baş Arkeoloğu Mehmet Ali Polat, yeni keşiflerle ilgili olarak kazı çalışmalarında elde ettikleri en eski kalıntının milattan önce iki bin yedi yüz yıl, yani günümüzden dört bin yedi yüz yıl öncesine ait sikkeler olduğunu belirtti. En erken kalıntılarınsa Helenistik döneme ait yapı kalıntısının ve onun dışında yapıların büyük bir çoğunluğunun milattan sonra dördüncü ve altıncı yüzyıla tarihlendiğini vurguladı. Buranın önemi İstanbul için Anadolu yakasında yapılmış en büyük, en kapsamlı kazı. Kalkedon'un tarihine ışık tutması açısından çok önemli bir nokta açıklamasında bulundu. Polat, bulunan yapının tek apsisli bir toplu mezar olduğuna dikkat çekerek, bulunan kalıntının diğer Bizans kilise yapılarından biraz aykırı olduğunu söyledi. Toplu mezardan yaklaşık otuz yedi iskeleti bütüncül bir şekilde kaldırdıklarını açıklayan Polat, iskeletleri kaldırdıktan sonra altta bir katman daha iskelet ortaya çıktığı, ancak hava şartlarından dolayı bu alanın üstünün bir çadırla örtüldüğünü belirtti. Şu anda kazı çalışmalarının olduğu bölgede bir saray kompleksinin olabileceğinden bahseden Polat, saraya ait ısıtma sistemleri ve buna bağlı mermer döşeli havuzların çevresinde de farklı farklı yapıların mevcut olduğuna değindi.